Başka bir şey söyleyeceğim. Şunu başka bu benim dediğim şey şu.
Ha tamam. O zaman bitir, ondan sonra Şamil Tayyar'ın sözünü de getirelim.
Şimdi bakın, Türkiye'nin bugünkü problemi aslında her konuda biz aralarda da başka şeyler konuşuyoruz. Mesela bir görüş beyan edeceğiz, kendimizi tutuyoruz. Ya dur şimdi bu devletin dengesi diyoruz, hassasiyet diyoruz, ülke gündemi diyoruz, bilmem ne diyoruz gibi. Ben şöyle söylüyorum. Şimdi ben bu sürece itirazlarım var. Şimdi bazı arkadaşlar benle ekranda buna kan istiyorsun. Bak düşün, benim gibi adama veya başkalarına, ya kardeşim bir geldik ne oldu hani öyle yazın silah bırakacaktın. Ya bana bir söz veriyor devlet veya yetkililer, diyor ki şöyle olacak deniyor. Ben de diyorum ki bu olmadı. E canım ne acele. Ya niye sen devletsin ya. Ayın 20'sinde bana ödeme yapacağını söylüyorsan 21'inde ödeme yapamazsın bana. Devlet ayın 15'inde memur maaşını yatırır kardeşim. 17'sinde yatırmaz. Bana söz verdin mi sen? Tamam o zaman diyelim ki bir sıkıntı oldu, anlatırsın. Şeffaflık budur. Ha dedi evet doğru. Onaylamayan adam da kardeşim ben onaylamıyorum, katılmıyorum demelidir, diyecektir. Onu dedin diye de kriminalize edemezsin. Ben de sürece bazı eleştirilerim vardır diye, evet ben de eleştiriyorum diye, evet ben de eleştireyim
Onu söylüyorum. Müzakereden çoğulcu, kendini ifade etme hakkından bahsediyorum. Hiçbir zaman en ideal düzeyde olmaz ama olur yani.
olmaz ama mesela biz bu sürece itirazımız, bak bu sürece benim gibi AK Parti'yi sıkı destekleyen, Erdoğan'ı sıkı destekleyen itirazlarımız var.
Bir seviyede olmak zorundadır.
Yani af mı getireceksin diyoruz, bir şey mi yapacaksın? Abi kervan yolda düzülür, bir çıkalım da.
Evet.
Ya böyle önemli meselede.
Kardeşim kervan yolda düzülür de yağmur da yağabilir, fırtına da çıkabilir. Ya anlatın bize.
Nitekim yakın zamanda kötü deneyimler var.
Ben şimdi bak, evet, bak tek bir cümle daha edip bırakayım.
Ya açılım süreci kötü bir deneyim var.
Bak buradaki herkes dünyayı biliyor. Burada hepimiz yılların gazetecisi, akademisyeni her şeyi takip edip okuyoruz kendimize göre. Ya belli ki bu affı getirmek zorundasın. Bunu önce mi getireceksin sonra mı? Ya bunu
Veya birilerinin kapsamasını sağlayacağım da birilerini dışarıda bırakacağım.
ya onu da yapamazsın. Onu da yapamazsın.
Öyle bir şey ama düşünüyorlar bunu ciddi ciddi ve bunu da açıklamıyorlar, savunmuyorlar da.
Ya bu olmaz. Bak bu